Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca lütfen zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Yine bir iğne oyasını tığa çevirdik. Tabii ki daha e, bu ara fazla iğne oyalarını tığa çeviriyoruz ama istek var, talep var ve bazılarında benim hoşuma gidiyor. Sizlerle buluşturmak istiyorum arkadaşlar. Pembe tonunda bir yazmam. O renkte bir pembem ve biraz koyu tonda yine pembe gibi bir renk, koyu pembe. Nasıl bir renk bunu şu an çıkartamadım, mürdüm gibi. Yeşil tonda alt kısmını kullanacağız arkadaşlar. Modelimiz nasıl? Modelimizde bir ufak değişiklik yaptım aslında ben. Modelimiz bu şekilde. Nasıl bir ufak bir değişiklik yaptım derseniz, şu tepesi yok, ortası olmadan, yani üçünde de şu şekildeydi. Bu şekildeydi üçünde de. Ben ortasını bir farklılık yaptım, orta olan bölüme. Bu işlemi yaptım. Biraz daha göz alıcı olduğunu düşünüyorum. Şimdi vereceğimiz arayı vererek işimize başlayalım. Daha sonra bu zeminimizi oluşturalım. Mutfak havlularına da çok hoş olur arkadaşlar bu model. Şimdi ben model amaçlı bir anlatım yapıyorum. Ben öylesine bir ara veriyorum. Sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz arkadaşlar. üç zincir çekip yanda kapatıyorum. üç adet zincir çekip yanda kapatıyorum. üç adet zincir çekip yanda kapatıyorum. üç adet zincir çekip yanda kapattım. Bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane olmuş. Benim için e, yeterli mi? on olsun arkadaşlar. üç zincir yanda kapattım, dokuz. üç adet zincir yanda kapattım, on. on tane ara yaptım. Tığ battı boşluğu verdim. Şimdi bu noktada başına bir, iki, üç kez aldım. Bir tığ battısı bırakıp ikinciye girdim. Önce bir çektim, sonra ikişer ikişer ilmeklerimi alıyorum. Geriye giderek burada dibinde bir yuva oluşturdum. bir, iki, üç zincir, başına bir alıp girdim yuvaya. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Başına iki aldım, yuvaya girdim, iki çektim, iki çektim, iki çektim.
Başına iki aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım. Yuvaya girdim. İkişer ikişer alıp çıkış yaptım. Şimdi beş adet zincir çekiyorum. Son trabzan arası girip kapattım. Buraya sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane sık iğne yaptım. altıncıyı yuvada sabitledim. Bir tane yaprağımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi aynı işlemle bir yaprak daha yapıyoruz. Aynı yuva içerisine üç adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki alıp girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım ve girdim. İkişer ikişer alıp çıkış yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Son trabzan arası girip kapattım. Buraya beş tane sık iğnesi yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Altıncıyı yuvada kapattım. Şöyle göstereyim arkadaşlar, bakın. Şimdi üç adet zincir çektim. Hemen aşağıdaki yandaki ilk tığ battıya, boş olan tığ battıya girip üç adet zincirimi kapattım. Bu birinci aram. üç zincir çekip yandakine kapattım. Bu ikinci aram. üç adet zincir çekip yandakine kapattım. Üçüncü aram. üç zincir çekip yandakine kapattım. Dördüncü. dört tane tığ battı boşluğu verdim. Başına üç kez aldım. Bir tığ battısı bırakıp ikinciye giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıp geriye giderek bir yuva oluşturdum. üç zincir çektim. Başına bir alıp oluşturduğum yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki alıp girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Son kez başına üç kez aldım. Girdim, ikişer ikişer alıp ilmeklerimi çıkış yaptım. iki zincir çekerek dönüş yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi adet zincir çekiyorum. Bakın buradaki yaprağın uç kısmına girdim ve sabitledim gördüğünüz gibi.
Bir zincir çekip dönüş yaptım. Bu oluşturduğum yuvaya sık iğne ile giriş yaptım. sekiz adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz. Yuvaya girip kapattım sekiz adet zincirimi. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip dönüş yaptım. sekiz adet zincirin ortasında kapattım. on bir zincir çekip dönüş yaptım. Girdim yuvaya, kapattım, aşağı indim. Bakın bu şekilde. Tekrar sekiz adet zincir çekiyorum. Yuvaya girip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip dönüş yaptım. sekiz adet zincirin ortasında girip kapattım. on veya on bir zincir arkadaşlar çekip kapatalım. Tekrar sekiz adet zincir çekiyorum. Yuvaya girip kapattım. beş adet zincir. Tığlarımda bir sorun var, gerçekten zorluyor. Dönüş yaptım. sekiz adet zincirin ortasında beş adet zincirimi kapattım. on zincir çektim, dönüş yaptım, yuvaya girdim, kapattım. Bakın üç tane bu işlemi yaptım. Şimdi yuvaya bir sık iğnesi yapıyorum. Bir zincir çekip buradan yaprağın son trabzanına girip kapattım. beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Yuvaya girip altıncı sık iğnemi sabitliyorum. Şimdi bu tarafına da bir yaprak yapacağız. Gördüğünüz gibi böylelikle aşağıda inmiş olduk. üç zincir çekiyorum. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Son kez başına üç kez aldım ve girdim. İkişer ikişer alıp çıkış yaptım. beş adet zincir çekiyorum. Son trabzan arası girip kapatıyorum. beş tane sık iğnesi yapıyorum. Son trabzanıma.
Yuvaya girdim. Altıncı sık iğnemle sabitledim. Şimdi üç adet zincir çekiyorum arkadaşlar, bakın. Hemen yandaki tığ batta kapattım, bu bir. üç zincir çekip yandakine kapattım, iki. üç zincir çekip yandakine kapattım, üç. üç adet zincir çekip yandakine kapattım, dört. üç adet zincir çekip yandakine kapattım, beş. Yani şu arayı yapıyoruz. Ben on tane yapmıştım sanırım. bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. ondu sanırım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane yaptıktan sonra yine bu işlemi yapıyoruz. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Pembeyle yapmıştım. Şimdi koyu pembeyle yapacağım. Dediğim gibi istediğiniz arayı verebilirsiniz arkadaşlar. Ben on tane yaptım. on tane yaptıktan sonra yine bu yuvaları oluşturup yaprakları yaparak arada da dört tane tığ battı boşluğu verip yine tekrar yuva oluşturup yaprak ve tepe noktasını yaparak ineceksiniz. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyip gidecek. Şimdi hemen burada şu rengimi alıyorum. İpimi tığıma sabitliyorum. Şimdi buradan ön yüzünden bakın buradaki ilk yuvaya girip tepesindeki o on zincirli alana ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç adet zincir çekiyorum. Altından giriyorum. İpin ucunu alıp dibinde zincir çektim. bir. İpin ucunu aldım, dibinde zincir çektim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, altından gir. İpin ucunu al, dibinde zincir çek. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz tane ilmeğimi topladım. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Bunu biraz büyük yaptım. Şuradaki on altı toplamıştım orada. Burada on sekiz topladım. Yuvaya tekrar giriyorum. İlmek alıyorum. Her iki ilmeğimi kapattım. Elimle fıstığımı şöyle bir düzenledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. yedi zincir çektim. Şu ortadaki yuvanın ortasına girdim. Kapattım. Tekrar on üç adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Yine aynı şekil fıstığımı topluyorum. Altından ilmek alıp dibinde zincir çektim. bir. Altından girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz tane ilmeğim tığda. İpin ucunu alıp hepsini içinden çekiyorum. Şu an hepsi de ipimde arkadaşlar. Tekrar bu orta yuvaya giriyorum, ilmek alıyorum. Her iki ilmeğimi kapattım. Şöyle fıstığımı elimle bir düzenliyorum. Burayı sıkılıyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi zincir çektim. Şöyle bir bakalım. yirmi bir, yirmi iki zincir çektim. Dönüş yaptım. Şimdi bunu bu taraftan bakın şuradan giriyorum. İpin ucunu alıp fıstığın bu tarafında kapatıyorum. İki zincir çekip dönüş yaptım. Şimdi bu zincirimin üzerine iki zincir çekerek kapatıyorum. İki zincir, gir zincire kapat. Dolana kadar bu işlemi yapıyorum. İki zincir girdim, kapattım. iki adet zincir girip kapattım. iki adet zincir girip kapattım. Bu fıstığın çevresindeki zincir dolana kadar bu işlemi yapıyorum arkadaşlar. Dolana kadar aynı işlemi yaptım. Yeşil yuvama girdim. Bir sık iğnesiyle burayı sabitledim. Gördüğünüz gibi. Dediğim gibi biraz diğerinden büyük yapıyorum bunu. Şimdi tekrar yedi adet zincir çekiyorum. Buradaki zincirime girip sabitliyorum. Şimdi buraya da aynı işlemle fıstığımı yapacağım. Yani on üç zincirimi çekip on sekiz tane ilmek topluyorum. Altından girip ipin ucunu aldım. Dibinde zincir çekip tığımda hafif uzatarak tutuyorum. bir, iki, ipin ucunu al, dibinde zincir çek ve tığında tut. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. Hepsi tığımda. İpin ucunu alıyorum. Hepsinin içinden geçtim. Şu an hepsi ipimde. Tekrar yeşil yuvaya giriyorum. İlmek alıyorum. Her iki ilmeğimi kapattım. Şöyle elimle de bir fıstığımı düzenleyip sıkılıyorum. İki adet zincir çekip ipimizi, evet, yanmayan bir çakmak, İpimizi keselim. Şimdi arkadaşlar bakın, bu biraz küçük, bu biraz büyük. Bunun fıstıktaki ilmek sayıları o on altı. Bunlar on sekiz ilmek arkadaşlar. iki ilmek büyük. Evet arkadaşlar, modelimizin yapım aşaması ve tamamlanmış hali bu şekildeydi. İğne oyasında sadece şu işlem yok. üç tane bundan vardı arkadaşlar. bir, iki, üç. Ben ortasını biraz daha belirgin etmek için kenar işlemi yaptım. İnşallah da anlatabildim. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.